Gençler, bizim yeni evimizde laundromat yok. Laundry yok. Şimdi off günümüzde bununla bir saat uğraşıyoruz ya. Ben sinir oluyorum. Ben eski evde rahatça atıp dışarı çıkıyordum. Sporuma gidiyordum. Neyse bir şey olmaz zaten. Virginia'da son bir haftamız. Aslında burayı alsak iyi işletiriz biz, biliyor musun?
Ne kadar geçer?
Bizim Türk insanlarının aklına şu gelmiyor mu hep? Bir yerden bir yere giderken şu arsa kaç paradır, şu şöyledir. Hep böyle şeyler geliyor aklımıza. Sami de şu an onu yaptı. Neyse geldik laundromat'a.
Dayı keşke inşallah bizim laundry'leri böyle boşaltıyor. Aslında beklesek beş dakika onları boşaltmışlar. Heh.
Dolmaz kanka bence de.
Nakit mi? Apple Pay oluyor mu? Bana var ya ev, eve git diyemezsin.
Tut tut.
Param var mı?
Tut. Benim kartın içine para atalım.
Ha o olur mantık.
Devam et sen, video açık kalsın. Öf, nasıl koktu? Ne koydun içine şimdi?
Koymadım daha. Çamaşır deterjan olmasın şey. Kanka ben riske atmayacağım. Emin misin bunların laundry olduğunu?
<laughs> Oğlum Lazio'ya ne andırıyor bunu?
Gel soralım adama.
Gel gidelim, aç kapatma videoyu, ben söyleyeyim. Gel ver kanka. Hi sir, how are you doing? Sir, can I ask you something? This is for laundry, right? Yeah.
So we one package is enough, you think?
Put it in the machine. Just, just one.
One package, right?
Just one is good.
Okay.
Yeah. Adamı çekseydik.
Ya ne bileyim, adamı sormadan çekemiyorum ben.
Kanka ben çekiyorum öyle, gel. Oğlum. Şeyde laundry yazması anlayacağım senin demek istediğin de.
Koy.
Sen dök şimdi, ben çekeyim bu.
Diğeri nerede? Oğlum onu da koymayalım. Şeyli kalacak çamaşırlar.
Eee bu kadar mı?
Ee, ne bekliyorsun?
Kanka bu kadar çamaşırı bu mu yıkayacak?
Oğlum bu in- enough olması lazım. Bir paket enough dedi adam. Kanka riske atamam. Çamaşırlar deterjanlı çıkarsa ne yapacaksın?
Çıkmaz oğlum. Bununla çıkmayacak da onunla mı çıkacak? Bak iki kap atıyorsun. Hacı.
Ya full diye atıyorum.
Tut, ben de senden atayım.
Kanka bir tane enough bence.
Al bu da işte iki kaba geliyor demek. Bitirek bunu. Evde var bir. Kanka senin kıyafet çok ama ben sana söyleyeyim, sen biraz daha dök.
Tamam oğlum. Üç tane ne döküyorsun?
Üç, sana bu sana.
<laughs> Kanka bu kadar yeter.
Şimdi geliyorsun abi böyle. Şöyle saçma sapan bir kart var. Bunda dört dolar olması lazım. Bakın bak çok.
E, normal kartlarla olmuyor mu? Hı?
Remove card diyor. Tamam ben de öyle yaptım bunu.
Low balance, need money on it.
Low balance, more money. Let's...
On dolarım var değil mi?
Sormayalım kaç para olduğunu. Gel bende var.
Senin var mı? Eve mi gidiyoruz?
Bende var lan. Yok oğlum ne? <laughs> Salak.
Ha orada yükleyeceğiz. dört dolar kanka bir, bir biri.
Ama yirmi dolar var lan.
Hı?
yirmi dolar var. Bozuk lazım.
dört dört sekiz. Tam bozar adam bozar.
Onda yok ki bozuk.
Adamda. Vardır oğlum, keşfeden yok mudur hiç?
Do you have any?
Do you have change?
Bana git diyor.
Dur ben gideyim. Ee,
Aa bu abi de var. Do you have change sir? ten dollar. Bu abi de var kanka, ben ona veririm.
anasının ama dayı bize mi iş koyuyor? <laughs> yirmi alıyorsun, on veriyor.
Çok iyi oldu bu. Orayı da çek. Kanka bu bayağı iyi oldu.
İş koyuyoruz Meksikalıya.
Yes sir. Gracias. Gracias.
Gracias.
Kanka bir tanesi dört dolarmış.
İş koyduk dayıya, dayı, dayı, dayının, dayının yirmi dolara çöktük.
dört. Bu arada dört dolar olmaması lazım kanka. Biz iki, iki dolar hallettik.
dört dolar yazıyor kanka. Sen anlat.
O zaman şunu ne diyorsun? beşleri mi atayım mı? Abi ben bunu unuttum nasıl yapıldığını. Take new card here diyor.
New diyor, new, new değil bizim.
New or new. Biz bunu buraya soktuk.
Koy. Hı.
Insert money into the cash acceptor located on the lower right
üç altmış üç varmış hesabında.
Tamam.
side of the touchscreen. If you wish to use a credit or debit card, select the option on the screen.
Para nereden? Çok değişik bir sistem ya.
Insert money into the cash acceptor located.
Kart buradan.
Insert money into the cash acceptor located on the lower right side of the touchscreen.
Para buradan. Kredi buradan.
Yes sir.
Yeah.
Amigo.
Do is
Gracias.
by triangulating the G P S coordinates, that tells you
Thank you again.
Kanka İngilizce sıfır lavuklarda lan harbiden.
which tower phone was last used.
Yo, mutfakta sıfır kanka.
The phone was last used in County.
Nasıl yaşıyorlar öyle anlamıyorum.
It was used by a tower that was very close to where Rose had told us that he got out of the vehicle.
Gerek yok ki İngilizce. Meksikan restoranda şey yapıyorlar, çalışıyor.
Şu ablayla röportaj yapayım mı?
Şu yönü öğrenecek inşallah. <laughs>
Bende öyle bir özürlük var kanka. Kart, kredi kartında da öyle.
on dakika.
He ran into the woods, which would be typical of a suicidal
High temp yapalım da hızlı şey olsun.
Ha kanka.
person.
Hız high mi yapayım?
Yalnız bir daha ödememiz lazım çünkü ben on dakika kısa geliyor bu bunlara.
Police searched the area twenty-four hours.
Tamam, high yapıyorum o zaman.
Bir dakika daha sokayım lan.
Kanka yok, otuz dakikaya high temp'te yıkıyoruz. Ablamızın
Treat me like white tees.
ablamız çamaşır.
Şu ne o? Hangi ülkenin bayrağı kanka?
Abi next. Bilmiyorum. Aa dayıya bak, amına koyayım. Mantıklı lan. Have a good day papi. Kanka bunlara şey.
Çeksene beni.
<laughs> Kanka çok güldüm.
O.
Bunlar papi deyince
Ne?
bunlara kızlar papi diyor. O papi de şey anlamında.
<laughs>
Hani böyle erkekle kadın yatar ya.
Tamam.
Kız papi der adama.
Ha. E bir de bir şey diyeceğim. Bunlar kendine lakap takmış. Dün bana diyorlar ki Gordo. Adam kendine gri şey diyor.
Allah Allah.
Yok. Gonzales falan böyle saçma sapan. İspanyollarda var bunlar. Amigo, gor, gor falan.
E var var öyle var.
Amigos ayrı da yani. Bak bir şey daha var kanka.
Var öyle saçmalıklar.
Lavuk zayıf diye zayıf lakap takmışlar. Orayı açalım da. Ben fotoğrafçıyım oğlum.
Saçlara bak, ben kestim. Ben kestim saçları.
Bugün de keseceğiz daha.
O değil de bu videonun başlığı ne olacak kanka?
<laughs> Önce sen keseceksin.
Hayır,
Önce sen keseceksin. Kötü kesersen ben de senin saçları. Buraya şekil çizeceğim amına koyayım.
hayır, hayır bir dakika.
<laughs>
Bu videonun başlığı ne olacak dedim oğlum.
Kanka Laundry Halloween Food Lion.
Su alacağız biz. Nerelere gezeriz böyle? Sudan başka bir şey lazım mı? Tamam, tavuk alalım.
Alper. <laughs>
Yiyemeyeceğim şu an, canım hiç çekmiyor.
Blok gördüğü her şeyi yiyor markette.
sıfır beş al istiyorsan daha güzel çeker.
Adam hiçbir şey bırakmıyor markette. Her şeyi canı çekiyor.
Oğlum ben şimdi kanka bunu biz seninle bir şey diyeceğim gel. Seninle biz bunu alsak var ya, bir dakika bir dakika.
Kanka midem bulanıyor ama. Hı.
Bir kusurursun akşama kadar.
Var mı ya?
Fena tutuyor, mide tutuyor.
<laughs> Artık ayrı odadayız. Odanda istediği, istediğin boku ye.
Domates alalım mı bir şeyler sebze?
Kanka yürü.
Ha?
<laughs> Bakarız ya. Aa hurma mı lan bu? Ananı satayım, hurma lan.
Niye şaşırdın oğlum? Amerika'da var.
Allah Allah.
Kanka ben bizim sebzemiz yok oğlum, ben sebze alacağım.
Abi şuraya baksanıza ya.
Kanka bak elma bir kırk dokuz kanka, sabaha kadar yiyemem bunu.
<laughs> Oğlum bu kadar elmayı yiyemez. Ben yemiyorum yani elma pek.
Yani günlük bir tane yiyorum, gidene kadar biter.
Sen bitirirsin merak etme. <laughs>
Kanka havuç.
Salatalık alalım mı?
Alalım. Keşke araba getirseydik.
Oğlum kılıç kalkan bu ne lan böyle?
Keşke araba getirseydik kanka ya. Getireyim mi ben?
Kanka daha ne alacağız ki başka? Ben bir şey almayacağım.
Yumurtam azaldı benim. Sen ne yapacaksın oğlum, evde hiçbir şey mi yok?
Mısır gevreği yiyorum sabah.
Ha?
Mısır gevreği yiyorum ben sabah. Aha. Cream cheese.
Hayatta yemem.
Ben de bıktım. Midemiz bulanıyor artık Dunkin'de çalıştık diye.
Mantar, tavuklu çok gider. Ne yapsak? Başka kanka? Yemiyor musun sen?
Ya ben yemiyorum kanka.
Mesela ben bunları yiyorum, havuç yerim.
Abi avokado mu?
Ha.
Ha Dunkin. Oğlum her şeyi Dunkin görmeye başladım.
Abi ben
<laughs> Dunkin'de çalışıyorum diye. Bu adam her şeyi alıyor ya gördüğü.
Bak ben bu mısır haşlamasına bayılıyorum kanka. Bitiyorum yani. Bu ülkede benim koyun bir tarla verin bana kanka. Ben sabaha kadar yerim yani.
Mısır tarlası.
Bu arada patates atacağım fırına.
<laughs> Buna, buna hemen sen ye zaten. Mısır olmasına gerek yok. Pek şaşırmadım yani.
Düzgün çekiyor mu bu arada?
Çekiyorum kanka.
Yok yok, çekiyor mu sadece mesela nasıl?
Ha, çekiyor.
Kanka bu arada bu ülkede niye her şey ucuz böyle?
Ha?
Oğlum makarayı boş ver de kanka.
Kanka her şey ucuz diyorsun, şuraya bak. Gerçi fiyat yok varmış.
Oğlum onlar doğranmış, oraya uzaklaş.
Arkadaşlar elli dört dolar. <laughs> Azıcık Amerika'yı kötüleyeyim. Kötüleyecek bir şey de bulamadık sanki ya. yedi dolar arkadaşlar. beş yüz liraya ananas mı alınır?
Sami sen fiyat tanıtımı yap da ben bir araba alayım.
Oha on dolar kanka bu.
Sen fiyat tanıtımı yap geliyorum.
Bak gitti araba almaya ne var? Tüm dükkanı alıp gelecek şimdi. <laughs> Tüm sebzeleri indirin aşağı. Sonra Mesela bakın biralar on iki dolar altılı. İki tanesi beş dolarmış. Ucuz. Burada kesilmiş meyveler çok pahalı bu arada. Mesela yani pahalı. Hani iki dolar şu an ucuz da. Kanka bu beş sent mi? Ha seksen beş sentmiş. Oğlum dilimlik ananas satıyorlar lan. Ay karpuz. Mesela arkadaşlar yirmi iki dolar şu Allah aşkına. Akıl mantık işi ya. on yedi dolar şuraya bak. Havuç kesmişler. Domates brokoli koymuşlar karnabaharla. Kaç?
Parası olan alır.
on sekiz çok pahalı kanka. Burada kesilmiş meyveler çok pahalı.
Bıçak değilsin kanka.
Amerikanlar üşengeç olduğu için böyle yapıyorlar hep. Böyle satıyorlar. Baksana oğlum elmayı kesip koymuşlar.
Ben bak ben.
<laughs> Utanmasa asla ben vereceğim elmayı la bu. Ama bak bu güzelmiş bak on dolar. Mix. Ama yani çok işten geçtik ya, bu kadar da olmaz.
Bir şey diyeceğim, çek mi kanka? Bak buradan anneme selam olsun. Bunu çok seviyordu. Her pazar, her hafta başı alıyordu, bundan yiyorduk.
Vallahi.
Çok sağlam bu. Çok seviyorum.
Mesela burada suluk var buralarda. Su fışkırtıyor hem yani. Türkiye'de var mıydı bu?
Var kanka bu kadar.
Kanka işte Amerika'nın pek bir farkı yok. <laughs> Aha burada da su varmış. Biraz meyveleri sulayalım. Arkadaşlar lazım sular.
Ver ben çekeyim seni, ver. Ver arabada koyayım. Ne yapıyorsun oğlum? Kanka salatalık alsana bana birkaç tane. Şuradan var ucuzlardan bir tane al.
Little gibi masayı kırayım mı?
<laughs> Al, al oradan sat bir tane seç kanka, altmış dokuz sent.
Ne alacağım?
Baba.
Şunlardan alayım.
Oğlum bir yirmi dokuz. Oh! <laughs> Şundan al işte lan bir tane.
Kanka farktan zaten boy farkından oluyor.
Salata yaparız akşam bu arada.
Alıyor mu onu?
Al al gel. Oğlum salatalığımı niye kırıyorsun?
Kanka patladı sandım.
<laughs> Bir daha sorsana soruyu. Bir daha sorsana soruyu.
Kanka geçti artık o soruyu daha sonra.
Bir daha bir dakika bir dakika.
Kanka bunun tarihi ne zamana kadar ya?
Bak bak bir şey diyeceğim. Gelmiş diyor ki kanka diyor bunları pişirmeye gerek var mı?
Kim diyor?
<laughs> Siktir lan.
<laughs>
Ben bir tane alacağım evde, bir tane var.
Kanka dur bekle.
İki tane alacağım.
Ne zaman bunların tarihi?
Ay bunlar iki bin otuz ama.
iki bin yirmi sekiz o zaman devam.
Kanka diyor ki bunlar pişirmeye. Neyse sen sür, ben seni çekeyim biraz sen.
Kimse öyle bir şey demedi.
Aa, kanka.
Dur bekle.
Devam et oğlum.
beş tane yeter bana ya. Arkanda kadın var, dikkat. Ama bizimkiler verme.
Ne?
Kanka şuradan gidelim mi?
Devam et, çekelim o zaman. Sen anlat biraz.
Ne anlatayım?
Ka-
Kanka <laughs> şimdi kapattı kızlar. Kızlarla muhabbet etmek istiyorum.
Ya, makarna alalım kanka, makarna.
He?
Makarna alalım.
Kanka pilavdan tuna balığı yenir değil mi?
Ben yiyorum çok. Yağımız yok bu arada Sami. Sami. Pişirmeye saya yok. Onu alalım beraber.
Al bir tane yağ ortada kullanırız.
Hangisini alayım baba? Bunu mu?
Kafana göre kullan.
<laughs> Oğlum seç bir tane bu.
Kanka bilmiyorum, ben anlamam ya ben.
beş yetmiş dokuz.
Zeytinyağı. I'm sorry, my bad.
Rahat, rahatla bak, zeytinyağı yok mu diye bir daha. <laughs> Kanka zeytinyağı bak, bak bakayım.
Gem, gemlik yağı yok mu?
Kaç paraymış zeytinyağı bak. Bizde ne kadar, hangisi yeter?
Kanola mı iyi, vegetable oil mi iyi?
Aa.
Kanka o soslu da ye, bayarım. Bayar bence.
Neyle yiyeceğim baba o zaman? Oğlum ben hep bunu kullanıyorum. Çok iyi. Bir hafta yeter bana bu.
Hep yiyor ne bunlar?
Ha? Başka bunun mushroom'lusu var. Onu al. Aa, doksan dokuz cent. Ben bundan alacağım. Nasıl alıyor? <laughs> Bir tane yeter mi?
Ha?
İki tane alak mı?
Bir taneyi
Tamam bir, aynen aldım ben seni.
ortak kullanırız yani böyle.
Aynen.
Beraber ortak kullanırız. Bir tane bunu alıyorum o zaman.
Bir tane de kanka bunun bir büyüğünü mü alsak daha şey.
Kanka bu yeter yeter. Yetmez mi?
Oğlum o tek kullanımlık normalde.
Bu.
<laughs> Bizim rol vardı ya, tek tek kullanıyordu.
Oha. Bir paket lan. Kanka artık İngilizce mi konuşsak? Herkes bir
Okey okey let's.
ülkeden artık gidin diye bakıyorlar.
Evet evet bence de.
Yok lan salak, umurumda değil. Ne alacağız başka?
Biz İngilizce konuşalım seninle.
Kanka niye İngilizce konuşuyoruz?
Ben burada iki tane kız gördü kankalar. Çocuğun aklı kaydı be. <laughs> Şaka şaka. Gidip suyumuzu alalım. Ama sen beğendin mi onları?
Kanka eve su mu taşınacağım Allah aşkına?
Oğlum yapacak bir şey yok. Hadi makinenin süresi bitiyor zaten.
Kanka Marvin'i gördün mü? Benden borç isteyecek.
O zaten hep istiyor. Şu an Amerika'da ehliyet alacağız. Başvuru yapıyoruz. Gece saat bir, ben sabah sekizde işe gideceğim kanka. iki bin ikideyiz bir de aramızda yaş var ha. Kaydet onu da diye. Saçımızı da kestik. Tam homeless gibi yaşıyoruz şu Amerika'da amına koyayım.
Marvin, Marvin'in saçını keseyim parayla.
Şu odamız da şöyle şu an.
Bunu koyayım.
Tekte geçek de ben başka bir şey istemiyorum kanka. Ben Türkiye'de her şeyi tekte geçtim.
Ben de.
O değil de burada sorular çok garip kanka. Ben mesela Türkiye'de çalışmadan girdim.
Biz dry test alıyorlar.
Aa bu sorularda da var öyle, arabaya ne oluyor?
<laughs> Dry test alıyoruz. Şey, araba çalıştıramıyoruz, kalıyorlar. Anahtarı sokup açamıyorum değil mi arabayı?
Şu an onda almak çok basitmiş lan bu arada.
Evet, İptal edebiliyorum bak, cancel deyip.
O değil de. Yani bizi hiç sorgulamıyorlar, o çok güzel mesela. Neyse biz uyuyalım ya.